Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber 7. sınıf Türkçe zarflar konusundan söz edeceğiz. İlk kez gördüğünüz bir konu olacak ama hiç gözünüz korkmasın. Bugün bu konuyu halletmiş olacağız. Haydi hazırsak başlıyoruz. Zarflar bizim için önemli bir konu. Aslında 6. sınıfta zamirler, sıfatları işlerken zarfların görevinden de ufak ufak bahsetmiştiniz. Şimdi zarfları daha detaylı göreceğiz. Eğer sizler de bu konuyu ve daha başka konuları daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz hocamanlatır.com sitesini ziyaret ederek canlı ders paketlerimizi satın alabilirsiniz. Hadi bir bakalım bu derste neler var. Zarf nedir? Öncelikle bundan bahsedeceğiz. Şimdi zarfı cümlenin içerisinde nasıl bir görevde göreceğiz? Buna bakacağız. Ardından zarfın çeşitlerinden söz edeceğiz. Bunlar bizim zarf türlerimiz olacak. Durum zarfı, zaman zarfı, miktar zarfı, yer yön zarfı ve son olarak soru zarfından söz etmiş olacağız. Öyleyse haydi başlayalım, zarf nedir? Aslında şöyle bir pekiştirme yapabilirsiniz bununla ilgili. Sıfatı geçen sene görmüştünüz. Sıfat neydi? İsmin önüne gelirdi. Şimdi şurada hemen bir sıfatı hatırlayalım. İsim buradaysa eğer önüne sıfat gelecekti ki biz buna bu yüzden ön ad ismini veriyorduk. İsme sorduğumuz nasıl, hangi, kaç soruları bize sıfatı veriyordu. Örneğin kazak diyelim. Nasıl kazak olsun? Mavi kazak olsun. Ya da diyelim ki hangi kazak? Bu kazak olsun. Ya da diyelim ki kaç kazak? 3 kazak olsun. Bunların her biri bizim için sıfat durumunda. Şimdi hocam sıfatları niye anlattık ki zarfları işlemeyeceğiz mi derseniz. Maalesef sıfatla zarf çok fazla karışıyor. Karıştırmamak için hemen taktik göstermek istiyorum. Sıfatlar ismin önüne gelir. Aynı mantık gibi düşünürseniz zarflar ise ne olacak? Fiilin önüne gelecek. Fakat şöyle bir fark var aralarında. Sıfat direkt olarak ismin hemen önünde olması gerekirken zarfların böyle bir zorundalığı yoktur. Cümlenin herhangi bir yerinde bulunabilir. Sadece fiili bazı noktalarda niteleyecek ya da belirtecektir. Örneğin hemen bir bakalım. Çocuk hızlı koştu. Bakın burada koşmak benim fiilim. Hemen soruyorum. Nasıl koştu? Cevabımı alıyorum. Hızlı koştu. Demek ki zarfım burada hızlı olacak. Çünkü koşmanın aslında durumunu bize bildiriyor. Devam ettim, bir sıfatı da niteleyebiliriz. İlla fiili nitelemek zorunda değiliz. Çoğunlukla cümlelerde fiili nitelediğimizi görsek de sıfat ya da zarfın yani kendi türünün ta kendisine nitelediğini de görebiliriz.
Bu çok güzel bir çiçek derken çiçek burada bakın, hatta güzel bir çiçek burada bizim için ne olacak? Sıfat tamlaması olacak. Çünkü nasıl çiçek? Güzel çiçek. Kaç çiçek? Bir çiçek. Şurada anlattığım gibi burada bir sıfat tamlaması var. Şimdi soruyorum. Ne kadar güzel bir çiçek? Çok güzel bir çiçek. Burada da bakın bir miktar belirten zarfımız var. Son olarak bir zarfı da niteleyebiliriz. Örneğin araba çok hızlı ilerliyor. İlerliyor burada zaten bizim için bir fiil. Nasıl ilerliyor? Hızlı ilerliyor. Bu bizim için bir zarf. Bitmedi. Ne kadar hızlı? Çok hızlı. Zarfın ta kendisini nitelemiş oldu. O yüzden bu da yine tekrar zarftır diyebiliriz. Biraz daha detaylı görelim haydi. Öncelikle durum zarfı nedir? Bundan söz edeceğiz. Durum zarfının sorusu bakın hemen burada da gördüğünüz gibi nasıldır? Herhangi bir fiili, sıfat tamlamasını, zarfın durumunu aslında belli etmeye çalışır. Peki biz bunu nasıl ayırt edeceğiz? Fiile sorduğumuz nasıl sorusuyla. Örneğin konuyu açıkça anlattı. Anlattı burada fiil. Hemen soruyorum nasıl anlattı? Açıkça anlattı. Bu bir durum zarfıdır. Sınava sıkı çalıştı. Çalıştı fiil. Nasıl çalıştı? Sıkı çalıştı. Yine durum zarfı. Adı üzerinde gerçekten fiilin durumundan bahsediyor. Merdivenlerden hızla indi. İndi burada fiil. Nasıl indi? Hızla indi. Yine burada bir durum zarfı vardır. Peki zaman zarfı nedir? Adından da anlaşılacağı üzere zaman zarfı eylemin gerçekleşme süresini ve zamanını gösterir. Ne zaman sorusuna yanıt verir. Bu bizim için çok önemli. Genellikle cümlede yarın, akşam, sabah, dün, her zaman ve benzeri zaman türevleri bulunur. Örneğin yarın sinemaya gideceğiz. Gideceğiz burada fiil. Ne zaman gideceğiz? Yarın. O zaman burada bir zaman zarfı var. Her yaz Antalya'ya gideriz. Gideriz burada fiil. Ne zaman? Her yaz yine zaman zarfı. Dün gece çok güzel bir film izledim. İzledim burada fiil. Ne zaman izledim? Dün gece izledim. Yine zaman zarfı olduğunu söyleyebiliriz. Peki gelelim yer yön zarfı nedir? Yer yön zarfında bazı kurallarım var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yer yön zarfının sorusu nereye olmalıdır? Yani fiile sorduğum aslında fiilin durumunu yer ya da yönce belirtmektir. Genellikle cümlede ileri, geri, aşağı, yukarı, öte ve beri şeklinde karşımıza çıkar. Örneğin lütfen içeri gelin. Gelin burada fiil. Nereye gelin sorumu soruyorum. İçeri gelin. O zaman burada yer, yön zarfı var.
Merdivenlerden aşağı indi. İndi fiil. Nereye indi? Aşağı indi. Yine yer yön zarfı. Hemen yukarı bak. Bak fiil. Nereye? Yukarı. O zaman yine burada yer yön zarfı vardır. Şimdi bir dikkat kısmımız var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın ne diyor? Yer yön zarfları herhangi bir hal eki aldığında artık zarf olmaktan çıkarlar. Örneğin aşağı in dediğimde in burada fiil, nereye in? Aşağı, evet burada zarf durumundadır. Fakat eğer aşağıya in dersem, aşağı kelimesi benim yer yön zarfım iken ne yaptı? A yönelme hal eki aldı. Önemli değil, herhangi bir yönelme, bulunma hiç fark etmez. Herhangi bir hal eki aldığında artık zarf değildir. Bu benim için çok kıymetli. Şimdi haleklerim nelerde? Bulunma da de, ayrılma denden, yönelme a, e, belirtme i, i, u, ü gibi karşımıza çıkıyordu. Bunları almayacağız. Aşağı olacak. Aşağıya değil. Yukarı, yukarıya değil. İşte öte, öteye değil. Beri, beriye değil. Çünkü o zaman zarf olmaktan çıkarlar. Buna dikkat ediyoruz. Artık isimleşirler. Peki o zaman bir de miktar zarfımızdan söz edelim. Miktar zarfının bir diğeri de azlık çokluk zarfı olarak karşımıza çıkmaktadır. Sorusu ise ne kadar olmalıdır? Örneğin çok, az, daha, pek, en, en çok gibi ifadeler cümlede miktar zarfı bildirebilir. Örneğin bugün çok yürüdük. Yürüdük fiil. Ne kadar yürüdük? Çok yürüdük. Bu bir miktar zarfı. İşim az kaldı sonra geleceğim. Burada iki tane miktar zarfı görüyorum. Kaldı fiil. Ne kadar kaldı? Az miktar zarfı. Sonra geleceğim. Geleceğim fiil. O zaman soruyorum. Ne kadara geleceğim? Sonra geleceğim. Yine burada miktar zarfı diyebiliriz. Seni çok özledim, özledim fiil. Ne kadar özledim? Çok özledim. Yine miktar zarfıdır diyebiliriz. Peki geldik bakalım soru zarfımız nedir? Son zarf çeşidimiz olacak. Soru zarfı ise bizzat olarak soru bildirecek cümlede. Örneğin cümle içerisinde eylemi belli yollarla belirten niçin, neden, nasıl, ne kadar ya da ne soruların varsa o zaman burada soru zarfı vardır. Örneğin buraya nasıl geldiniz dersek burada bakın nasılın zaten hemen önünde yer almış fakat illa önünde olmak zorunda değil. Nasıl gelmek bizim için soru bildirmiş. Nasıl soru zarfı. Beni neden aramadın? Neden yine soru zarfı olacak. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ne soru zarfı dedik fakat her zaman değil. Eğer ne sorusunun yerine niçin sorusunu yazabiliyorsan işte o zaman nedir? Soru zarfıdır. Eğer yazamıyorsan zarf değildir. Örneğin ne bakıyorsun bana dersek aslında niçin bakıyorsun bana demektir. O yüzden zarftır. Ama burada ne işin var dersek burada niçin işin var olmadığı için bu bir zarf değildir.
Peki konularımızı öğrendiğimize göre, başlıkları detaylı bir şekilde gördüğümüze göre sorularımıza geçebiliriz. Alıştıran soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum yani hal zarfı kullanılmıştır demiş. Durum zarfı neye cevap veriyordu? Nasıl sorusuna. O zaman bir bakalım. Bütün gün dışarıda bekledik. Bekledik burada fiil. Nasıl bekledik? Cevap yok. Gitti. Ama ne zaman beklediğin cevabı var. Bütün gün, işte burada bir zaman zarfı var. Fakat bana bunu sormuyordu. Yağmur aniden bastırınca hızla içeri kaçtık. Kaçtık burada yine bizim fiilimiz. Soruyorum o zaman nasıl kaçtık? Hızla kaçtık. Evet, burada bir durum zarfı var. Nereye kaçtık? İçeri kaçtık. Yer yön zarfı var. Ne zaman kaçtık? Yağmur aniden bastırınca kaçtık. Yine burada da bir ne vardır? Zaman zarfı vardır. Fakat bize durum zarfı sorduğu için cevabı bulmuş olduk. Yine de diğerlerine bakalım. Akşam bize geldiğinde seni sordu. Sordu fiil ne zaman? Akşam bize geldiğinde yine burada bizim için durum değil zaman vardır. Gitti. Toplantı çok kısa sürdü. Sürdü fiil nasıl sürdü? Cevap yok. Çünkü buradaki çok kısa bir miktar bildiriyor. O yüzden cevap B şıkkı olmalı. Pekiştiren sorumuza şöyle beraberce bir bakalım. Bu soruda ise aşağıdaki cümlelerin hangisinde iyi sözcüğü diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır diye soruyor. İyi sözcüğü Türkçe'de herhangi bir ismin önüne gelirse sıfat, zarf, fiil ya da sıfat tamlamasının önüne gelirse ise zarf yapar. Mesela A'da yeni komşumuz oldukça iyi bir insana benziyor. Buradaki iyi bir insan, bakın nasıl insan? İyi insan sıfat yapmış, o yüzden bir dursun. Bütün sunum boyunca konuyu çok iyi anlattı. Anlattı fiil. Nasıl anlattı? İyi anlattı. Bu bir zarftır. Bu işi senden iyi yapanı görmedim. Nasıl yapan? İyi yapan, bu da bir sıfat. O çok iyi bir insandı. Nasıl insan? İyi insan, bu da bir sıfattır. Bana hangisi farklı görevde dediği için C şıkkı, D şıkkı ve A şıkkı sıfat durumundayken B şıkkında zarf durumunda olduğunu görüyoruz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olmalı. Gelelim zorlu sorumuza. Zorlu soruda demiş ki, yer yön zarfları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru bir kullanıma örnek teşkil etmez demiş. Şöyle bir bakalım, yer yön zarfının kurallarını o esnada sizler hatırlamış olun. Yukarı çıkıp eşyalarını almalısın dediğimizde almalısın fiil, nereye? Yukarı. O zaman burada yer yön zarfı var. Burada herhangi bir sıkıntı yok, gitti. Söylenenlere aldırış etmeden geri döndü. Döndü fiil nereye? Geri. O zaman yine yer yön zarfı var. Bu da gitti.
Hemen dışarıya çıkıp bize yardım etmelisin. Yardım etmelisin burada birleşik fiilimiz. Nereye? Dışarıya. Olmadı. Çünkü kuralım neydi? İleri, geri, aşağı, yukarı. Bunlar yalın halde olursa zarf, hal eki alırsa eğer artık zarf değildi. Bu değil o yüzden. D'de ise sesleri duyunca hepimiz öte baktık. Baktık fiil, nereye baktık? Öte baktık. Evet, bu da yine zarftır, yer yön zarfıdır. Cevap bu nedenle C şıkkı olmalı. Peki sorularımızı da bitirdiğimize göre artık sizlere bir sorumuz var. Sırada bir altın sorumuz var. Altın soru zor seviyede bir soru. Bakalım kimler doğru yanıtlayacak? Soruyu çözdükten sonra cevaplarınızı yoruma atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz. Bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık. Başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.